Bilmiyorum ama ben olayım dedim hadi bugün.
Abi bir şey söyleyeyim. Sen güzel açıyorsun.
Yok.
Sen o. Yapıştır.
İyi. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ya Selim.
Gerginlik var mı gerginlik?
Yok abi ya.
Bende var.
Bende yok ya.
Bende var.
Bende de çok var ya. Bende de var abi.
Ben muhtemelen
El ayak kesilmeye başladı.
Hayır, bu kadar herkes yok yeneriz, ederiz, şöyle yaparız, böyle yaparız dedikçe ben gerildim abi şu an. Acayip gerginim yani.
Nasıl bakıyorsun maça?
Bakamıyorum işte ya, çok gerildim. Şu an bakamıyorum. Kafam dün böyle ben sana teknik taktik analiz yapayım, böyle yaparız, şöyle yaparız, bilmem ne yaparız.
Erinç sen? Abi
Bugün yok abi bende.
Erinç sen bir kızarmışsın ya.
abi şeyde tatildeydim ben. Biraz yandık.
Ya bir de ya kızarma safhasına geçmişsin hatta, yanmayı geçmişsin.
Evet. Yo yandım ya. Feci yandım hem de.
Tüp patlatmışsın karşıma.
Ben rahatım ya bu arada. Gerçekten rahatım yani. Niye bilmiyorum. Bu rahatlık inşallah patlamaz bir yerde ama rahatım yani.
Bende de Tansel'in gerginliğinin aynısı var. Herkes rahat yeneriz, rahat yeneriz dedikçe o bende bir şey yapıyor. Ben zaten çok, kendi fikrimi söyleyeyim.
Evet abi.
Fenerbahçe'yi ilk iki hafta neresini beğendin dersen savunmasını beğendim. İyi çalıştırmış Erol o taraflarını. Kaymaları iyi yapıyorlar. Öndeki Gustavo ile beraber merkezi de iyi kapatıyorlar. Ama ileri tarafta bir hareketlilikleri yok. Zaten son maçı izlerken uykum geldi. Hatta WhatsApp'ta sen de konuşmuştuk Tansel hatırlıyorsan. Bayağı sıkıcı oynuyorlar ileri tarafta. Şimdi bugün onu nasıl hareketlendirecekler orada bilmiyorum. Hareketlendirebilirler mi? Ben fazla pozisyonlu bir maç beklemiyorum. Sıkıcı bir maç bekliyorum yani açıkçası. Bizim açıdan da, bizim açımızdan da. Hatta 0-0 falan bekliyorum ben maç skorunu. Açıkça söyleyeyim.
Yok ya 0-0 olmaz bence.
Taraftarın da olmayışının verdiği rahatlıkla iki takım da böyle bir rahat oynar diye düşünüyorum. Futbolcular daha rahat olur.
Taraftarın olmaması bize büyük avantaj zaten. Yani bize büyük avantaj.
Net. Net bize büyük avantaj. Net.
Büyük avantaj. İç sahada Galatasaray'ın derbilerdeki şehir dışından gelenler, maç öncesi eşek gibi içenlerle beraber 10. dakikadan sonra selamun aleyküm pil bitiyor. Bunlar bir de eleştirmek için söylemiyorum. Taraftar değil müşteri kitlesi olduğu için adam 5. dakikada mesela kafasında bir Belhanda nefretiyle, bir Feghouli nefretiyle, bir Falcao nefretiyle geliyorsa yaptığı ilk hatada aşırı ağır tepki veriyor. Ana avrat küfürle tepkiler veriyor. Bu sahadakini de bozuyor. Yani orada takım iyiyse taraftarı harekete geçiriyor. İşte bir tane atarsan 15-20. dakikada taraftar harekete geçiyor. Bir Başakşehir atmosferini hiçbir Fenerbahçe derbisinde biz uzun yıllarda yaşatamadık şeyde içeride. Bu Feghouli'nin röveşatayla attığı Başakşehir maçında o gün maça gidenlerin hepsi diyor ki
O maç ilk 45 dakika çok kötüydü ama. İlk 45 dakika çok kötüydü. Golle beraber.
ya o gün Barcelona işte o olursa oluyor. Geçen sene gol olmadı. Hatırlıyorsun tribünde neler olduğunu.
Çok gergindi herkes. Yani o maçta herkes acayip gergindi herkes.
Geçen sene sen hatırlıyorsun Fenerbahçe maçında beraberdik Tansel biz senin de. Gol gelmedi.
Hayır az önce beraberdik zaten bana sövdü yani.
Oyun sık.
Şehir dışından gelenler, ağzıyla içmeyenler.
Ben de şehir dışından geliyorum.
İçenler. <laughs>
Beraber aynı masadaydık. Herif bana sövüyorlar, karşımdaydı Fenerbahçe maçı önce. Dedikleri benim zaten yani. Hani bana sövdü herif.
Ama bak sen de hak vereceksin. Sıfırdı taraftar.
Öyle.
Oyun kötüydü. Taraftar ondan kötüydü. İçinden çıkılmaz bir hal aldı.
Abi çok devir oluyor yani. O gün galiba bizim iki önümüzdeki yurt dışından gelmişti.
Onlar da haklı.
İki önümüzdeki ya Fransa'dan mı geldik dedi ya bir şeyden mi geldik dedi. 1000 euro vermişler.
Fransa dedi.
1000 euro.
Fransa dedi.
Ha Fransa'dan geldik dedi.
Fransa dedi.
İki önümdeki. Yani şey diyor yine aşağıda Batı VIP'de arkadaşlarımız vardı. Diyor ki benden başka etrafımdaki hiç kimseyi tanımıyorum diyor. Kendim koltuğum normalde diyor sürekli biliyorum diyor orayı. Hiç kimseyi tanımıyorum diyor. 1000 eurolar 2000 dolarlar havada uçuşmuştu o maçta. Bir de kadro da çok iyiydi. Millet de görmek için coşmuştu Falcao'lar.
Abi yalnız bu şeyde de aynı. Fenerbahçe'de de aynı. İkinci devredeki maçı hatırlayın.
Tabii tabii.
Biz 1-1 yaptık. Tırnaklarını yemeye başladılar. Ses çıkmıyor tribünden. Bizimkiler inletti.
Evet.
Aynı zamanda ilk devredeki maçta da Fenerbahçeler inletmişti bizim sahayı. Yani ne tezahürat yapsalar duyduk. Bu hep öyle oluyor yani.
Kadroda çıkamadım da.
Yok daha gelmedi. Şimdi ben de ona bakıyorum bir yandan da.
İyi sor. Yok.
Of.
Daha gelmedi abi.
Allah. Ellerim terliyor. Yok mu soru moru ne?
Ya şeyde
Açtık böyle konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ya.
Abi herkes şey ya, içim rahat etmiyor modunu açmış durumda şu anda.
Abi
Allah razı olsun da yani.
Abi Barış Salmanoğlu demiş ki çıplak elle Kanarya tokatlamak istiyorum.
Bir kere yapabilirsin zaten. Nasıl yapacaksın fazla zorlama yani.
Bir sürpriz bekliyor musunuz kadroda?
Sergen ya... Hayır.
Saracchi yerine Lines bekliyorum ben. Saracchi'yi ben hatta son dakika sürpriz Saracchi 11 bile olur diyordum ama bugün A-Spor tweet atmış. Florya'dan ayrıldı Saracchi diye. Yani ayrılmasaydı 11 Saracchi bekliyordum açıkçası. Çünkü hoca da sinyalini vermişti, oynamak istiyor. Yener izin verecek mi gibilerinden. Bir de o manyak biraz yani. Hakikaten çok oynamak istiyormuş. Herhalde Yener Hoca izin vermedi. Anladığım, eğer A-Spor'un haberi doğruysa. Yani beklediğim tek sürpriz Saracchi olurdu. Olsaydı. Yoksa bizim kadro belli yani. Arda yerine Etebo olur mu diye bir soru sorayım ben size. Ben olmaz diyorum ama Arda 11 başlarız gibi.
Olmaz.
Belki ikinci yarıda Emre'yi oraya atıp Etebo'yu ortaya alabilir yani. Belki. Hani dinamizm kazandırayım diye yorulduktan sonra Arda 60'tan sonra falan belki hoca yapar da onu.
Aynen.
Ben de zannetmiyorum öyle başlayacağını.
Hoca net ilk 11'i saldırmaya yönelik kurmuştur. Ben size söyleyeyim onu ya.
Arda'nın da kendisi için çok önemli bir maç.
Erken koparma peşinde olacak. Erken koparma peşinde olacak hoca.
Aga konuştukça rahatlarım diyordum, ben konuştukça geriliyorum ya.
12 maç 1 galibiyet 1 gol. 12 maç 1 galibiyet 1 gol Arda. Fenerbahçe performansı Fenerbahçe'ye karşı.
Ya şimdi Fenerbahçe'nin çok oturmuş bir kadrosu yok yani. Şurada kimin ne oynuyor? Bak Galatasaray'la ilgili bir tane acaba mı olumrumuz var. Ama Fenerbahçe ile ilgili 5-6 tane farklı isim söyleyebiliriz her 11'de bu arada. Hani 5-6 farklı isimin yeri değişmesini bırak. Ya ben bir 11 çıkarsam Çağlar'ınki ve Erinç'inki ile her birinin aramızda 5'er isim farklı olabilir yani.
11 gelmiş bu arada. Bakıyorum.
Heh. Söyle.
Düşmedi bize ama. Dur bir dakika. Yorumlarda beni mi şey yaptılar ya? Bakıyorum.
Yok henüz bir şey gelmiş. Fatih, Omar, Taylan, Falcao, Belhanda, Lines, Luyindama, Marcao, Emre Kılıç, Arda, Feghouli. Klasik kadromuz.
Ya var.
Tamam.
Ha, klasik kadro. Bir sürpriz yok belli.
Klasik kadro. Belli.
Fener gelsin Fener. Çünkü iki yani saldıracaksa yapamıyorsa Sosa, Mert Hakan, Gustavo mu yapacak? Ozan, Gustavo, Mert Hakan mı yapacak? Yani Tolga, Gustavo, Ozan mı yapacak? Mert Hakan, Tolga, Gustavo mu yapacak?
Abi bence Ozan'ı oynatacak ya. Ozan'ı kesin oynatacak bence.
Yani Gustavo kesin.
Ben Samatta'yı da oynatabilir diyorum.
Gustavo kesin. Samatta işte ilk maçı olacağı için bize avantaj olur mu olmaz mı? Hani takım alışmadığı için.
Abi adam daha sağını bilmiyor, solunu bilmiyor, İstanbul'u bilmiyor. Yani adam Fenerbahçe otobüse ilk defa binecek hayatında. Ya Fenerbahçe zaten en büyük dezavantajı bu. 14 tane transfer yapmışlar Samatta ile beraber. 14 tane.
14 daha fazladır ya. 14 az lan.
14.
14'ten fazladır ya.
Tam 14 tane transfer yaptılar.
Bak şeyde arkadaşlar diyor ki Mert Hakan 11'i sızdırmış. Nereden görmedim ben. Yorumları okuyorum şu an sadece. Gustavo, Ozan, Sosa diyorlar. Nerede sızdırmış? Bir de onu da bir yazsalar aslında bir baksak ona ya.
Gustavo, Ozan, Sosa.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok
Skandal bir maç olur ha.
ağır bir orta saha çok.
Hiç takip etmezler. Hiç takip etmezler.
Ya bu bizim pas şeyine, pas hızına karşı ağır bir orta saha.
Sosa daha sağlam.
Hani ben
Sadece
Ben onun için
Ozan
izlerler sadece.
Tolga kesin diyorum abi. Tolga'yı kesin oynatır.
Mert, bence Ozan, Mert Hakan, Tolga falan bekliyorum bizde beraber koşacak.
Ben Tolga kesin diyorum. Ha.
Hani bu
Ben Tolga kesin diyorum yani. Sola özellikle hani Belhanda, Feghouli, Omar oraya Tolga'yı sokar diye yani kafamda o var. Arka taraf işte Emre, Kılınç ve Arda'nın kayacağı yere de Gustavo'yu kaydırmalı. Tisserand, Lemos, Caner Gökhan. Yani hani beklediğim o.
Oğulcan yedekte bugün ilk defa. Bizde.
WhatsApp'tan sızdırmış bu arada.
O nereye sızdırmış abi anlamadım ben. Mert Hakan Yandaş'tan mı bahsediyorsun?
Evet şimdi Tatsız Kral gönderdi bana.
Evet, Mert Hakan.
Tatsız Kral DM'den göndermiş bana şimdi. MH'ye neymiş?
Kamerayı açıp kapatabilir misin?
Neyi?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Kameraları bir açıp kapatacakmışız.
Nasıl yapacağız?
Stop video, start video yap. Oldu mu şimdi?
Güya bir WhatsApp konuşmasında Mert Hakan yanında şöyle demiş. İlk 11 nasıl sürpriz var mı diye sormuşlar. Mert Hakan demiş ki yok ya. Ozan, Luis Sosa, Deniz sağda, solda Thiam, Valencia önde, geride Gökhan Caner, Lemos Tisserand.
Deniz. Deniz.
Evet.
Sinan da değil.
Peki Sinan mı olmasını tercih ederdin, Deniz'in mi olmasını tercih ederdin?
Valla kim olursa olsun bana fark etmez. Bu ikisi de korkutucu isim değil.
Ya Sinan'ı daha tehditkar bulurdum çünkü hiç beklemediğin anda gol şeyinde ceza sahası koşusu yapıp oralarda bitebiliyor Sinan. Yani hani tabii kopmaları var, hani hep eleştiriyorduk. Bizdeki durumu da belliydi yani hani 20 dakika yok, 10 dakika birden çıkıyordu, şey yapıyordu. 11 başlayınca daha etkisiz oluyordu. Ve bizdeki en etkili maçı herhalde 11 başlayıp da Porto maçı. Forvet olarak oynadı.
Çok iyi oynamış tamam o maçta ya gerçekten.
Hatta muhteşem oynamıştı.
Konya Beşiktaş 4-1 bitti bu arada.
Yani
Ey maşallah.
4-1.
4-1 bitti.
Yok, Fenerbahçe'de 11'e düşmedi hala.
Abi bu arada bence bu maç Gökhan Caner ve Omar'la Linnes'in arasındaki taraf, hangi taraf galip gelirse
Efendim?
ne oldu?
Ben bir dakika, benim internet ev şeyinde ise bir dakika.
Fener'in 11'i gelmiş. Arkadaşlar.
Bakıyorum hemen.
Yazdılar şu anda.
Altay, Caner, Tisserand, Lemos, Gökhan, Gustavo, Sosa, Ozan, Deniz, Thiam, Valencia. Vallahi aynı.
Şimdi.
Tamam mı? Oldu mu Anıl?
Benim görüntüm mü gitti? Tamam.
Tamam. Sayıyorum 11'i. Altay, Caner, Tisserand.
Deniz sağda, Thiam solda, Valencia ileride galiba. Gustavo ön libero, Sosa sol.
Yok yok abi bir şey söyleyeceğim. Aynısı. Aynısı. Mert Hakan'ın WhatsApp'tan sızan şeylerin aynısı. Kadronun aynısı.
Valla bu orta saha biraz... Lemos'la Tisserand'la ilk defa yan yana oynuyorlar değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Stoper ikilisinde uyum da çok önemlidir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada komik değil mi ya Mert Hakan'ın bu WhatsApp'tan sızan bu ikinci.
Acayip ya. Ben şu an kadrodan çok bunu düşünüyordum yani.
Yani Mert Hakan Yandaş ajan diyebilir miyiz?
Diyemem.
<laughs>
Abi yok, bu 11 sızdırsan ne olur, sızdırmasan ne olur da. Hani ben orta...
Zorlasan der misin?
Demem ya. Yok. Gereksizlik yapmış dersin.
Zorlasam ben de.
İşin şakasındayız ya. Neyse. Abi dediğim gibi ben
Ben bu orta sahayı anlamadım yalnız Fenerbahçe'nin yani Ozan, Sosa ile Gustavo aynı anda Galatasaray gibi hızlı pas yapan, yani hızlı takım değilsin ama çok hızlı pas yapıyorsun. Gelmeden düşünen takıma karşı ne bileyim yani bana biraz enteresan geldi açıkçası.
son şu kamera kopmadan önceki söylediğimi bir daha tekrarlayayım ben. Sizden de yorum alacağım çünkü böyle çok eminim bu konudan.
Tabii.
Gökhan'la Caner ve Omar'la Linnes. Bu ikili 2-2 dörtlünün hangi ikilisi galip gelirse maçı o alır bence.
Ama biz çok bek odaklı değiliz ki abi.
Bence de. Biz daha fazla orta sahalarda top dolaştırma odaklıyız.
Ama
Yani sen
Yani
Fenerbahçe çok bek odaklı.
beki hani tutması anlamında mı diyorsun? Daha iyi tutması, bindirmelere karşı üstünlük sağlaması anlamında mı?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha, anladım.
şimdi senin sağ
Anladım.
Çünkü Gökhan'la
Yani kim daha fazla çalışırsa o biraz daha iyi götürür.
bir de
O anlamda.
Caner'i olduğun yerde tutmanın tek yolu senin beklerini öne çıkartman. Başka türlü Gökhan'la Caner'i olduğu yerde tutamazsın.
abi senin sağ
Eğer sen bu kadar önde
Tutmayalım zaten, gelsin.
kanattaki
Gelmeleri daha çok işimize yarar ama.
oynarsan da
Gelmeleri daha çok işimize yarar. Oraya daha güzel adam kaçırabiliriz. Çünkü Caner'in arka tarafı zaten hep problemliydi. Bu futbolculuğunun başından beri öyle.
ama
Sen de orayı bir de Omar'la, Belhanda'yla, Feghouli ile o tarafı işleyebilirsen, özellikle Caner'in tarafını, bize büyük katkı sağlar o taraf.
Ama kaçmalık adamın yok ki senin arkaya.
Abi ben yine de beklere dediğin gibi hani çıkartıp çıkartmamayla alakalı maçın sonucunu etki edeceğine kesinlikle katılmamla beraber orta saha üçlülerinin performansı maçı çözecek diyorum ben. Yani
Bizde de
Şey de yapmış olabilir mi?
Taylan
Şey de yapmış olabilir mi?
iki kanada top attırmaya çalışacak Sosa'yla.
aynen abi. Yani
İki kanada.
Aynen öyle. Tam onu söyleyecektim.
orta üçlüyle orta karşılıklı oynayan iki üçlünün pas yüzdelerinin yüksekliği ve topu hızlı çevirmeleri belirler maçın skoru.
Ama Fenerbahçe'nin ileri attı, topu ayağında tutacak ileri at değil. Önüne top atılacak ileri at. Senin ileri attın, topu ayağında tutan. Arda götünü dayar çizgiye, topu orada tutar. Falcao yapıyor bu işi, Sosa yapar bu işi. Fenerbahçe'nin ileri attığı öyle bir şey yok. Yani sen oyunu daha fazla yığma şansına sahipsin.
Bakalım hayırlısı. Allah utandırmasın. Var mı sorun?
Amin, amin.
Abi gergin duruyorsunuz diyenler var.
Gerginiz zaten.
Evet, Ahmet Yalman demiş ki gergin.
Ben çok gerginim.
Bende yok.
Ben çok gerginim.
Bende hala gerginlik yok ya.
Yani şu an kapatıp gitmek istiyorum bir an önce, öyle gergin. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani
Bu Fener'in üçlüsü ileride bize basar mı? Thiam Valencia.
Basar.
Basar değil mi? Oyun kurdurmamaya çalışacaklar o zaman.
Ama basarlarsa daha büyük hata yaparlar bu arada.
Sosa'yla Ozan'ı da yaklaştırır. O 3'e 2 5'li gelir.
Galatasaray presi kırdı. Geçen hafta Başakşehir de çok iyi pres yaptı. Biz onu kırıyoruz.
Ama Başakşehir maçının ikinci yarısının başında presi kıramadığımız anlar vardı.
İşte o üçlünün önemli.
Orada çok canımız sıkıldı mesela.
Evet. İlk 10 dakika ile ikinci yarının ilk 15 dakikası.
Evet. Fener maçında inşallah böyle bir şey görmeyiz yani. Bir de mesela onlar çok baskı yaptılar bize Başakşehir ama şöyle olmadı. Yani Başakşehir süper oynayıp baskı yapmadı. Hep biz verdik topu. Saçma sapan pas hataları, top kayıpları, yanlış tercihler falan biz verdik hep topu. İşte o baskıyı tekrar burada görüp tekrar aynı cevabı verirsek işimiz sıkıntılı. Ama bizim yine beklediğimiz Marcao'dan, Omar'dan, Luyindama biraz bu konuda daha tam güven vermiyor. Linnes keza sol bekte sağ ayağıyla bence güzel çıkarız gibi geliyor ya bana.
İnşallah.
Bu baskıdan çıkarken
Ya bizim ben geçen hafta diyorum Hajduk Split maçından sonra da söylediğimi tekrar ediyorum abi. Ben oyun görmek istiyorum. Benim çok ya olur abi, şey yapmaz. Kıyıcının deyimiyle kuş taşa çarpar, bir şey olur. Maç puan kaybı olur. O çok önemli değil yani. Ben oyun görmek istiyorum şu an. Ciddi anlamda oyunun üstüne koyuyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? O oyunumuzu sürdürebiliyor muyuz? Onu görmek istiyorum şu an.
Taraklı'yı ararız ya bu presten çıkarken.
Abi şimdi Anıl arkadaşlar demiş ki bir dua edelim hep beraber. Hatta Tansel abi sana demişler bir dua edelim demişler. <laughs>
Biliyorum ben. Sabahtan beri içimden ediyorum.
Yusuf olsaydı keşke şimdi. Böyle bir başlardı.
Yusuf'a şey yaptırdılar mı acaba bu şeyde Fetih Suresi, Fetih duası bir daha yaptı mı acaba bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlara da söylüyorum, Tansel'in ettiği bütün dualara katılıyorum desinler içinden.
Ha, Allah kabul etsin.
<laughs>
Abi o zaman bir şey söyleyeceğim. Anıl'ın çete yazdığını tekrarlayalım. Ya Rabbi sen bize galibiyeti nasip eyle.
Amin.
Abi.
Allah utandırmasın. Allah yardımcımız olsun. Vurduğumuz gol olsun. Kazasız, belasız, sakatlıksız, hakem hatalarının az olduğu, sonunda 3 puan aldığımız, sezon sonunda kupayı kaldırdığımız maçlardan bir tanesi olsun inşallah.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Belhandası olan kazanır.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hakemi konuşmayalım da yenilelim ona bile razıyım ya. Vallahi bak hakemi konuşmayalım da öyle saçma sapan.
Konuşma, hiç konuşma. Sen oyununu oyna.
Yenilelim ona da razıyım ya.
Oyununu oyna. Bak, oyun oyna. Sen topunu oyna abi.
Peki şey soracağım.
Zaten herkes de geri.
Bugünkü atamalara ne diyorsunuz?
İşte bak hardcore.
Alper Ulusoy falan filan.
Sus, sus abi, hiç konuşma. Sen oyununu oyna. Sen topunu oyna. Üst üste koy. Hazır gelmişler kucağına paket halinde. Paketle gönder. Sen oyununu oyna. Oyun onun için çok önemli. Çünkü bu birinci, daha bak daha üçüncü haftadayız. 37 maç daha var.
O akşam
Tabii.
Sen oyununu oyna.
hakemlerle alakalı bir sıkıntı.
Paket et.
Akşam hakemlerle alakalı bir sıkıntı yaşarsak o beyaz sayfa açan arkadaşın da hayatı biter Galatasaray'da.
Devam et. Tamam ya. Bırak tamam, boş ver abi. Yok böyle bir şey. Tamam. Sen topunu oyna.
Aynen boş verin.
Topunu oyna. Konsantrasyon.
O zaman maç öncesi yayınımızı bitirelim mi yavaş yavaş?
Bitirelim.
Bitirelim abi.
İlk 11'leri yorumladık maç hakkında.
Gerildik zaten.
Evet, herkes de gergin. <laughs> O zaman katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Maç sonrasında hocanın açıklamalarıyla beraber ya da hocanın açıklamalarından hemen sonra
Biter bitmez giriyoruz ya. Sürprizimiz olabilir inşallah.
aynen. <laughs> Hazır mı Çağlar abi sürprizin?
Sürpriz ne diyecek şimdi? Kafayla uçacağım buradan Eskişehir'e bak. Böyle gerginim yani. O yine gitti herhalde ses falan onda. Ha. Duruyor öyle bak. Bak yine o dondu herhalde bak.
Hakikaten yapacak mıyız diye düşündüm yani şimdiden ya.
Yapacağız.
Ha tamam.
O zaman iyi bir ve Galatasaray galibiyetiyle sonlanan bir derbi dileyelim. Herkese de çok teşekkür ederiz. Evet, son sözlerinizi alalım.
Görüşürüz.
Sizden kapatalım.
Allah utandırmasın. Allah yardımcımız olsun.
Evet Çağlar abi.
Allah yardımcımız olsun. Ben gerildim ya.
<laughs> O zaman herkese görüşürüz. Maçtan sonra buradayız.